Bir dakika durun. Abi çok geldiler. Çok geldiler. Dön. Güzel. Ama açık alanda bulmamız da bir tık daha iyi. Şimdi korkumuz çok fazla. Yine huzursuzuz. Susadık. Ama ağrısız yok. Güzel. Oo, oo, oo. Tamam. Bir tane sapık var orada. Kalpli boxer giymiş bir de. Mermi yok. Ver bakalım bir şarjör daha. Tamam. Bu dolu çıktı. Güzel. Mermimiz yok. Nereye sıkıyorum lan? Ne yapıyorsun oğlum? Mermi oradan oraya hu tut diye mi gidiyor? Tamam. Sapığı öldürdük zaten az önce. Bu ne? Buyurun. Tamam. Şimdi bizim bir... Eyvah. Dur. Hocam senin şu kıyafetleri çok görüyorum da işe yarıyor mu ki ya? Oo, bir sapık daha var. Dur. Ama mermi var. Tamam. Şimdi var var var. Orada varsın abicim. Gel sen bakayım bir. Gel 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 gel. Tamam. Kapı kırılma sesi. Abi sapık daha var. Eyvah. Hadi öl artık. Hani sıkıyoruz ya. Güzel. Bir mermim kaldı. İdare ederim onunla da. Bir tane sıkar kaçar doldururuz ya. Tamam. Burada ne var? Bir ev anahtarı ver. İşimize yaramaz ama ver. Bir gelinlik. Gelinliğin ne işi varsa buraları bir gerelim. Radyo, radyo. Bunlar aradığımız radyo mu değil. Levye. Ver bakayım hocam. Metal saç. Bu radyo. Bakacağım bunlara ya. Premium diyor çünkü. Susadık. Bunlara bir ara bakacağız. Aa, burası aşağısı. Dur bakayım. Burası nereye çıkıyor? Boş ver. Dur. Biz bir önce şu katı bir keşfedelim. Oradan oraya gidip duruyoruz. Hafif yorgunuz. Tamam. Susadık. Acımız var. Yükümüz ağır. Ver şu şarjörü. İyi, çantada boş yer var. Tamam. Yük de azalttık. Şimdi o kapı nereye gidiyor?